Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Kafa Topu 2 oynuyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hesabı biraz geliştirdim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hesabı biraz geliştirdim. Şimdi arkadaşlar oyun oynayacağız.
Her iki oyuncu da sahaya kazanmak için çıkıyor.
Arkadan sesler geliyorsa özür dilerim arkadaşlar.
Bakalım kim önce davranacak?
Cidden çok ses geliyor arkadaşlar, özür dilerim.
Çok süper gücünü erken. Maç 1-1. Sürekli 90'ı görüyor. Kafayla şut çıkardı. Bir yol şaştı. Golü üstten arıyor. Hangisi gerçek top? Ortalık karıştı. Direkten döndü. Yerden yuvarladı. Rakibi bu golü adeta rakibine çift gol. Ceza sahasına doğru. Böyle giderse sarı kart yiyecek. Kafayla attı. Gol! Gol kafayla. Gol, gol, gol.
Evet arkadaşlar.
Oradan golü var. Süper bir gol. 45 saniyeyi doldurdu. Bakalım beraberliği hangi taraf bulacak?
Arkadaşlar.
Her şeyi kurtarıyor. Her şeyi. Havadan vurdu. Bu golü şapka çıkar. Güzel şut. Fark bir. Bak top ağlarla buluştu. Topu direğin dibine doğru. Gol geldi. Gol geldi. Maçta yavaş yavaş sonlara yaklaşıyoruz. Golü üstten arıyor. Çivi gibi çarptı. İyi vurursa gol olur.
Evet arkadaşlar.
Geldi.
Arkadan sesler gitti biraz arkadaşlar.
Kendi kalesine yuvarladı. Havadan vurdu. Çivileri havalandırdı. Golü üstten arıyor. Akıl dolu bir vuruş. Son 10 saniye. Ayak hareketleriyle rakibini şaşırtmaya çalışıyor.
Evet arkadaşlar, her türlü ben yendim.
Mükemmel bir kafa golü. Son saniyeler. Hakem son düdüğü çaldı.
Ve ben yendim arkadaşlar.
Galip oyuncu bugün günündeydi.
Bir maç daha yapalım.
Golleri arka arkaya
Amatör ligdeyim daha arkadaşlar. Evet arkadaşlar.
Ligde üstlerde yer alan iki rakibin mücadelesi başlıyor. Top yükseklik kazandı. İki oyuncu da çok temkinli. İlk gol çok hızlı geldi. İyi vurdu. Kafayla topu uzaklaştırdı. Aman Allah'ım, gol, gol, gol.
Evet arkadaşlar.
Kendi kalesini yokluyor. Durum 2-1.
Şampiyon dedi. Ama arkadaşlar adam o kadar iyi oynamıyor gibi.
Rakibinin boş anını yakalamaya çalışıyor.
Bilmiyorum.
Sahalarda olması top ağlarla buluştu. Ceza sahasına doğru. Kafasıyla topu kaleye gönderdi. Gol, gol, gol. Bunlar nasıl goller sayın seyirciler? Golü engelledi. Skor 3-3. Çift gol geliyor. Kafasıyla vurdu. Havadan vurdu. Süper güçler hala var. Hala skor değişebilir. Topu direğin dibine doğru gönderiyor. Bu maç sürekli direğin. İkinci bir oyuncusu daha var artık. Artık kalan son 45 saniye. İki oyuncu da eşitliği henüz bozamadı. Gol, gol, gol. Üstten gol peşinde. Her şey henüz bitmedi. Beraberlik için baskı var. Maçta son düzlüğe girildi. Kalede çok bekliyor. Hakem uyarabilir. Süper güçler son saniyelerde maçı değiştirecek mi? Harika kurtardı. Kaçırmıyor. Harika savunma. Meşin yuvarlak direğe takıldı. Sürekli 90'ı görüyor. Arada sadece bir fark var. Maç her an değişebilir. Önce rakibini durdurup sonra golü arıyor. Maç bitmek üzere. Gol, gol, gol nerelerde?
Gol arkadaşlar. Bu maçı da yendim.
Oradan golü var.
Bir dahaki maça geçelim arkadaşlar.
Maç sona erdi.
Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi siz de indirebilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlarınızla oynayabilirsiniz arkadaşlar. Ve arkadaşlar çok eğlenceli bir oyun. Ya tavsiye ederim.
Sıralamayı değiştirecek olan bu maç çok önemli. İki oyuncuya da başarılar. Top yükseldi. Bakalım kim vuracak? İlk gol geldi. İyi vurursa gol olur. Aman Allah'ım, ne kötü bir vuruş. Üstten gol peşinde. Tam defans. İleriye adım bile atmıyor. İyi vurdu. Kafayla attı. Gol, gol kafayla. Direkleri dövüyor. Güzel çıkardı. Top iki taraf arasında gidip geliyor. Direk.
Yukarıdan gol peşinde. O nasıl bir şut? Oyuncuların süper güçleri hala beklemede. Gol! Topa çift gol kullanıldı.
Arkadaşlar rakibin interneti az. Ya çekmiyor rakibin interneti. Yani 3, 2, 1 ve arkadaşlar ben kazanmış oldum. 4.
Oradan golü var.
Hey, arkadaşlar neyse.
Şansını kafayla denedi. Direkt geçit vermiyor. Bunun için çılgınca atak yapıyor. Artık kalan son 45 saniye. Müthiş karşıladı. Bu fark kapanacak gibi görünüyor. Akıl dolu bir vuruş. Havadan vurdu. Topu sektirerek oyun kurmayı hedefliyor. Maçın bir kafa ve gol! Ayağının içiyle vurdu. Acaba oyuncu bu kez kafayla gol geldi. Yukarıdan gol peşinde. Bu gole şapka çıkar.
Evet arkadaşlar.
İnanılmaz bir gol. Nefis. Yerden sert vuruş. Her top aman Allah'ım gol gol gol. Hakemin düdüğü çalmasına az kaldı. Kafa vuruşuyla gol geldi. Havadan vuruş. Maç bitmek üzere. Maalesef kendi kalesine gol attı.
Evet arkadaşlar yine her türlü yendim.
Sürekli 90'ı gör. İşte son düdük. Adeta gol yağmuru izledik.
Arkadaşlar bu videoda birinci olmayı denesem yapamam arkadaşlar. Çünkü 36'ya 26 yani çok büyük bir fark var. Evet arkadaşlar. Bir maç daha yapıyorum ve bu oyunumuzun son maçı arkadaşlar.
Lig sıralamasını etkileyecek kritik bir maç başlıyor. Zorlu 90 saniye başladı. Kafa vuruşu geldi. Golü engelledi. Bu top can yakıyor. Kafayla attı. Gol! Gol! Bu top süper gücü geldi. Kale küçüldü. Bu kaleye gol atmak çok zor. Maç şimdi 2-0. Güzel şut. Şanssız direkten sekiyor. Kaleden uzaklaşması için uyarı geldi. Ceza sahasına doğru.
İnternet ciddi çekmiyor arkadaşlar.
Top direğe çarptı. Savunmaya çekildi. Çift gol. Gol! İkilik bir gol. Yukarıdan gol peşinde. Gol! Kaleye baktı ve şut çıkardı. Süper Bir gol. Maçı yarıladık. Güzel şut. Bu golü şapka çıkar. Üstten arıyor. Bakalım buradan bir geri dönüş izleyecek miyiz? Top ayağına tam oturmadı. Fileleri havalandırdı. Maçta yavaş yavaş sonlara yaklaşıyoruz. İyi vurdu. Kalesini şimdi güven altına aldı. Topu direğin dibine doğru gönderiyor. Meşin yuvarlak direğe takıldı. İyi vurursa gol olur. Yok böyle bir gol.
Evet arkadaşlar.
Pes etti ve sahayı terk etti.
Arkadaşlar şu yazıyı görüyorsunuz. Ya biraz iyiyim arkadaşlar. Çok iyi değilim. Neyse arkadaşlar. Bugünkü videomuz bu kadar. Arkadaşlar bu arada bu oyunu indirmeyi unutmayın. Bir de arkadaşlar benle arkadaş olmak istiyorsanız, benle birlikte oynamak istiyorsanız ismim ALT920907. Açıklama kısmına da koyacağım arkadaşlar bu ismi. Benle birlikte arkadaş olabilirsiniz. Ve arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadar. Bay bay.